Chat. Niye böyle oldu? Zaman hızlı geçti bu arada. <clears throat> Tabii Mahir'i almadan yayını kapatmak olmaz. Mahir'i alalım. Mahir nerede? Yayında değil mi? E, yayında değil Mahir. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Mahir yayında değil. Ömer var. Aa, Facebook gece. Saçımı kestirecek miyim bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Kısa saç güzel, çok enerjik oluyor. Ama bunun da ayrı bir havası var. Yaz geldiği için de bir ekstra böyle bu beni daralttı sadece. Ama kısa saçta ayrı bir güzel yani. Ben ev bulmadan hiçbir yere gidemem şu an.
<laughs> Sen beni nasıl bir ortama soktun Allah aşkına ya?
Ben seni hep böyle ortamlara sokacağım.
Deli gibi halay çekiyorlar. Tuvalete gideceğim diye kaçtım. O kadar utandım ki.
Bu işler böyle Berkay. <laughs>